Herkese selamlar. Bu videomuzda sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak olan bim aktüel ürünlerini değerlendiriyor olacağız. Bakalım bu hafta bim mağazalarına ne tarz ürünler geliyormuş. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. İlk ürünümüzle başlayalım. Çamlıca marka portakal aromalı gazoz dokuz kırk beş, altılı paket şeklinde satılıyor ve her ürün iki yüz mililitrelik. Bodrum marka mandalin gazozu on iki doksan. Bu ürünümüz de aynı şekilde altılı paket şeklinde satılıyor ve iki yüz mililitrelik. Arka arkaya birkaç tane farklı gazoz tanıtacağım. Farklı aromalara sahip, farklı markalara sahip. Bakalım bunlar nelermiş. Bor marka Hindistan cevizi aromalı gazozsa sekiz doksan. Bu üründe altılı paket şeklinde satılıyor ve iki yüz mililitrelik. Can marka karışık meyve aromalı gazoz on doksan. Bu ürünümüz de altılı paket şeklinde satılıyor fakat iki yüz elli mililitrelik şişelerde. Şekersiz Coca-Cola on sekiz doksan altılı paket şeklinde satılıyor ve her bir ürün üç yüz otuz mililitre şeklinde. üç litrelik Cola Turka Cola beş yetmiş beş. Marshmallowlu tahıl gevreği on bir doksan, gördüğünüz gibi iki farklı modelde. Çikolatalı dört yüz yirmi beş gram, limonluysa üç yüz kırk gram şeklinde iki farklı tahıl gevreğimiz mevcut. Fisko Birlik'ten Tirebolu kırk iki siyah çay yirmi yedi doksan, bir kilogramlık bir ürün. Simbat marka fit karışım on üç elli, yüz elli gramlık bir ürün. İsterseniz kahvaltı, isterseniz ara öğün için ideal bir ürün. Freşa marka karpuz ve çilek aromalı maden suyu sekiz doksan. Yine altılı şekilde ve iki yüz mililitrelik şişelerde satılan bir ürün. Karlıtepe markasından limon ve misket limonu aromalı maden suyu sekiz doksan. Ruffles marka ketçap aromalı patates cipsi yedi elli, mega pakette satılan yüz doksan üç gramlık bir ürün. Simbat marka Jumbo Antep fıstığı otuz dokuz doksan, dört yüz gramlık bir ürün. Sek marka ananas aromalı içecek dört elli, bir litrelik bir ürün. Sek marka yüzde iki yağlı süt dört elli. Sırma marka damla sakızı aromalı maden suyu sekiz doksan. Sırma marka kahve aromalı maden suyu da aynı fiyatta. Birer litrelik yedi gün ve Fruko yedi doksan. Yulaf ezmesi on bir doksan. Gördüğünüz gibi iki farklı modeli mevcut. Birisi üzüm, incir, sarı kayısı ve fındıklı. Diğeri ise yer fıstığı ve bitter çikolatalı. Avşar marka düşeş armudu ve nektarin aromalı maden suyu yedi elli. Simbat marka beyaz ay çekirdeği dokuz yetmiş beş. Gördüğünüz gibi iki farklı ürün. Birisi tuzlu, diğeri ise bol tuzlu şeklinde iki farklı ürün var karşımızda. Bağlar marka frambuaz ve limon aromalı gazoz on doksan. Balsa marka frambuaz aromalı gazoz da aynı fiyata sahip. Natural Love markasından deniz kabuklu boncuklu bilekliğe geldik. dokuz doksanlık bir fiyatı var.
Diadermin markasından güneş koruyucu yüz kremi otuz dokuz doksan, elli mililitrelikte bir ürün olduğunu belirtelim. İki bölmeli organizer çanta yirmi dokuz doksan. Garnier markasından güneş koruyucu sprey altmış dokuz doksan, otuz faktörlük bir ürün ve iki yüz mililitrelik bir şişede satılıyor. Garnier bronzlaştırıcı yağ elli dokuz doksan, bu ürünümüz de iki yüz mililitrelik bir şişede satılıyor. Garnier güneş koruyucu çocuk spreyi yetmiş dokuz doksan, elli faktörlük bir ürün ve yine iki yüz mililitrelik bir şişede. Görmüş olduğunuz gibi Gliss markasından dört farklı ürün var şu an karşımızda. Sıvı saç bakım kremi on dokuz doksan, Natural Love markasından deniz kabuklu boncuklu halhal dokuz doksan, deniz kabuklu boncuklu kolye ise on iki doksan. Nearsis marka küpe seti dokuz doksan, beşli paket şeklinde satılıyor. Natural Love markasından makyaj çantası dokuz doksan, Natural Love Aloe Vera Jel yirmi dokuz doksan, Nivea marka bronzlaştırıcı güneş yağı elli üç doksan, Nivea marka nemlendirici çocuk güneş kremi elli dokuz doksan, elli faktörlük bir ürün. Obsesso marka soğuk kahve dört elli, gördüğünüz gibi iki farklı modelde. Birisi Coconut Latte, diğeri ise White Coco Mocha. Natural Love marka plaj çantası otuz dokuz doksan. Natural Love yastıklı plaj hasırı yirmi yedi doksan, kolay taşıma özelliğine sahip olan şişirilebilir yastığı mevcut olan bir ürün. Natural Love markasının farklı bir ürünü var şimdi karşımızda. Mikrofiber plaj havlusu kırk dört doksan, yüz yüz seksen santim ölçülerinde emici ve çabuk kuruyan mikrofiber kumaşa sahip bir ürün. Renk açıcı saç spreyi yirmi bir doksan. Sebamed markasından güneş koruyucu bebek sütü altmış dokuz doksan, yüz mililitrelik ve elli faktörlük bir ürün. Sebamed marka güneş kremi ise elli dokuz doksan. Bu ürünümüz de elli faktörlük ve elli mililitrelik bir ürün. Natural Love marka deniz kabuklu şerit toka dokuz doksan, gördüğünüz gibi üçlü paket şeklinde satılan bir ürün. Natural Love marka seyahat seti on iki doksan. Tokalon marka havuç ve kakao yağı on dört doksan, iki yüz mililitrelik ürünler. Tokalon marka güneş koruyucu yüz kremi on dokuz doksan, elli faktörlük bir ürün. Yine Tokalon markasının farklı bir ürünü var karşımızda. Bronzlaştırıcı güneş yağı on dokuz doksan, iki yüz mililitrelik bir şişede. Tokalon marka güneş koruyucu çocuk kremi yirmi yedi doksan, elli faktörlük bir ürün. Aromalı içecek iki doksan beş, gördüğünüz gibi üç farklı modeli var karşımızda. Direnç, güzellik ve detoks olarak. Tokalon marka güneş koruyucu krem yirmi yedi doksan, elli faktörlük bir ürün olduğunu belirtip son ürünümüze geçiş yapalım. Natural Love markasından valiz etiketi dokuz doksan, görmüş olduğunuz gibi farklı modellerin mevcut diyerek videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım sizler için faydalı ürünleri anlatabilmişimdir. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi ve fiyatları için lütfen FiyatGuru kanalına abone olmayı unutmayın. İyi haftalar dilerim.